İsa Bey merhaba, sizin de dördüncü ayınız bugün.
Merhabalar. Evet.
İlk dört ayınız nasıl geçti?
Vallahi herhangi bir sıkıntı e, yaşamadım. Bir problemle karşılaşmadık. Hatta burada e, ilk geldiğim günkü fotoğraflarımız da var. Hemen kısaca bulayım.
Sadece ön bölgenize ekmiştik sizin.
E, şu şekilde ön profilde açıklıklar vardı.
Ön profile. Tepeye de biraz sıklaştırma yaptık. Sizin enseniz Bülent Bey oranla bir tık daha az iyileşmiş ama
Yani ense bölgemde herhangi bir açıklık e, görünmüyor. Hatta enseden saç alındığına bile kimsenin inanası gelmiyor.
şöyle İsa Bey'in ön profili. Daha çok erken, altıncı aya da yüzde altmış, yüzde ellisi, yüzde yetmişi çıkacak.
Hı hı.
Bugüne kadar memnun kaldınız mı? Var mı bir pişmanlığınız?
Yani e, zaten biliyorsunuz e, saç ektirmeyi düşünmeden önce bayağı bir şeylerim vardı. E, sıkıntılarım, korkularım vardı, birkaç yıl kadar düşündüm.
Birkaç yıl kadar.
Ama gerçekten ilginiz, alakanız için e, hem My Hair ailesine hem de size e, çok teşekkür ederim. Çok ilgilendiniz. Memnunuz yani şu andaki geçen süreçteki davranışlarınızdan, e, sürekli arayıp fotoğraf istemenizden, ilginizden ki bu pandemi döneminde insanlar birbirleriyle e, görüşmeye bile korktuğu dönemde siz aşırı ilgilendiniz. Teşekkür ederiz.